Spor haberleri. Futbol. Fenerbahçe'de yeni yönetim kurulunda görev dağılımı yapıldı, Sadettin Saran'ın ekibi belli oldu. Başkan Sadettin Saran, Fenerbahçe Kulübü Yönetim Kurulu'nda görev dağılımı gerçekleştirildi. Sarı Lacivertli Kulübün internet sitesinde yer alan açıklamada, 21 Eylül'de yapılan olağanüstü genel kurulda seçilen Sadettin Saran başkanlığındaki yönetim kurulunun görev dağılımı şöyle. Sadettin Saran, Fenerbahçe Başkanı, Erkek Futbol Şubesi, Denetim, Yönetim Kurulu üyeleri Murat Salar, Başkan Vekili, Denetim, Bütçe, Finans, Mali Denetim, Muhasebe, Vergi. Genel Sekreter Orhan Demirel, Genel Sekreter, İdari İşler ve Satın Alma, Üye İlişkileri, İnsan Kaynakları, Denetim, Kadın Erkek Voleybol Şubesi, Futbol Şubesi Ertan Torunoğulları, Erkek Futbol Şubesi. Adem Köz, Spor Şubeleri Sorumlusu, Stat Yönetimi, Üye İlişkileri, İnsan Kaynakları, Taraftar İlişkileri, Stat Turu. Taner Sönmezer, Gelir Yaratma ve Pazarlama, Dış İlişkiler, Kamu İlişkileri, İş Geliştirme ve Yeni Projeler. Cem Söriçi, Erkek Basketbol Şubesi, İş Geliştirme ve Yeni Projeler. Ali Gürbüz, Hukuk İşleri Sorumlusu, Basın Sözcüsü. Burçin Gözlüklü, Finans, Vergi, Bütçe, Mali Denetim, Muhasebe, Ahmet Murat Emanetoğlu, Masa Tenisi Şubesi, Tekerlekli Basketbol Şubesi. Olcay Doğan, Mali Denetim, Vergi, Bütçe, Finans. İlker Alkun, Gayrimenkul, Yatırım ve Finansman, Boks Şubesi. Ufuk Şansal, Kadın Basketbol Şubesi, Kadın Futbol Şubesi Erdem Sezer, Gayrimenkul, Yatırım ve Finansman, Yüzme Şubesi.